Öykü bir kenarı iki metreden fazla olan kare şeklindeki aynasının çevresine görseldeki gibi kısa kenarı otuz iki santimetre olan aynı ölçüdeki Türk bayraklarından yapıştırıyor. Buna göre öykünün aynasının çevre uzunluğu en az kaç santimetredir? Yukarıdaki bilgiye baktığımda Türk bayrağının boyu genişliğinin bir buçuk katıdır denilmiş. Kısa kenarı otuz iki santimetre olarak vermişti. Uzun kenarı bulmak için kısa kenarla bir buçuğu çarpmam gerekecek. bir buçuğu üç bölü iki şeklinde yazarsam otuz iki ile ikiyi sadeleştirdiğimde on altı, on altı ile de üçü çarptığımızda kırk sekiz santimetre olduğunu göreceğiz. Şimdi burada kare şeklinin bir kenarı uzun kenarlar denk gelecek şekilde, diğer kenarı da kısa kenarlar denk gelecek şekilde çevrelendiğini görüyoruz. Karenin kenar uzunlukları eşit olduğu için kırk sekiz santimle otuz iki santimin en küçük ortak katına bakmamız gerekecek. O zaman otuz iki ile kırk sekizin ekoklarını alacak olursak ikiye bölersek on altı, ikiye böldük yirmi dört, ikiye bölersek sekiz, on iki, ikiye böldük dörde altı, ikiye bölersek tekrar ikiye üç, ikiye böldük bir, üç, üçe böldük bir. Baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş tane iki var. iki üzeri beş çarpı üç yazarsak ikinin beşinci kuvveti otuz iki, otuz iki ile de üçü çarptığımızda doksan altı santim olduğunu göreceğiz. Sorunun başında bir kenarı iki metreden fazladır demişti. O zaman iki metreyi santim cinsinden düşünürsek bir kenar uzunluğu iki yüz santimetreden fazlaymış. Biz en düşük olabilecek uzunluğu doksan altı santimetre bulmuştuk. doksan altının o zaman katlarına bakacağız. iki yüz santimetreden fazla dediği için üç katına bakmamız gerekecek. altı ile üçü çarptığımızda on sekiz, elde var bir. dokuz kere üç yirmi yedi, bir de elde vardı. yirmi sekiz olacak. Karenin bir kenar uzunluğu iki yüz seksen sekiz santimetredir. Çevre uzunluğunu istediği için iki yüz seksen sekiz ile dördü çarpalım. sekiz kere dört otuz iki, elde var üç. sekiz kere dört tekrar otuz iki, üç de elde vardı otuz beş. Yine elde var üç. dört kere iki sekiz, üç de elde vardı on bir. O zaman bin yüz elli iki santimetre karenin çevresinin uzunluğudur diyebiliriz. Doğru cevap B seçeneği.